Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasını size soracağım. Ekrem İmamoğlu diyor ki 35 yıl sonra diplomamı iptal ettirmek istiyorlar. Öyle aceleleri var ki savcılık işleri hızlandır diye ikinci kez yazı yazmış. Üniversite 5 yıl önce karar vermiş, davanın Ankara'daki savcısı Ekrem karşıma çıkmasın diyor.
Ekrem Bey diyor ki 35 yıl önce işlenen bir cinayet ortaya çıktığında bir şey yapılmıyor mu? Ya bu bir soruşturma yani bundan bu kadar iktidarı mal etmenin ben diplomamı iptal etmeye çalışıyor. Hayır. Öyle aceleler var ki savcılık işleri hızlandır diye ikinci kez yazı yazmış. Bak ben az önce görüştüm. Resmi olarak söyledim. Dedim ki bu işi savsaklayanlar hakkında Cumhuriyet Başsavcılığı resen soruşturma başlatıyor pazartesi gününden itibaren. Yani bu işle ilgili diplomayla ilgili bilgileri savsaklayanlar hakkında Cumhuriyet Başsavcılığı pazartesi günü resen soruşturma başlatıyor bilgilerine. Diyor ki üniversite 5 yıl önce karar vermiş davanın Ankara'daki savcısı Ekrem karşıma çıkmasın diyor.
O 5 yıl önce dediği Şaban Sevinç'in okuduğu belgeler.
Bak, CHP'nin adayını da kendi belirleyecek Cumhuriyet Başsavcısı.
Paylaştığı belgeler.
Bu ayıp bir şey. Yani CHP'nin adayını niye belirlesin? CHP'nin adayını da belirliyor Ekrem İmamoğlu. CHP'nin genel başkanını da Ekrem İmamoğlu belirliyor. CHP'nin delegelerini de Ekrem İmamoğlu belirliyor. CHP'nin ilçe ve il belediye başkanlarını da Ekrem İmamoğlu belirliyor.
Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasını size soracağım. Ekrem İmamoğlu diyor ki 35 yıl sonra diplomamı iptal ettirmek istiyorlar. Öyle aceleleri var ki savcılık işleri hızlandır diye ikinci kez yazı yazmış. Üniversite 5 yıl önce karar vermiş, davanın Ankara'daki savcısı Ekrem karşıma çıkmasın diyor. CHP'nin adayını da kendi belirleyecek. CHP'de milyonlarca Ekrem var, bunu bilmiyor. Davanın asıl savcısı Ankara'da, 23 Mart'tan önce diploma iptal edilsin istiyor.
Şimdi arkadaş burada Ekrem Bey diyor ki 35 yıl sonra iptal, 35 yıl önce işlenen bir cinayet ortaya çıktığında bir şey yapılmıyor mu?
Şunu da vereyim size.
Ya bu bir soruşturma yani bundan bu kadar iktidarı mal etmenin ben diplomamı iptal etmeye çalışıyor. Hayır. Bak ben şunu söylüyorum. Ekrem İmamoğlu bu yatay geçişi yaparken 18-19 yaşında birisiydi. Siyasetçi değildi.
Evet.
Aklında Cumhurbaşkanı adayı olma gibi bir düşüncesi de yoktu. Yani bunları bilmiyordu. Hani Candaş Tolga Işık'ın programında çelişkili soruyu soruyor. Diyor ki siz maddi durumunuzun çok iyi olmadığınızı söylüyorsunuz. Oradan buraya devlet üniversitesine geldiğinizi söylüyorsunuz. Orada işte babam şöyleydi, babam çağırdı, ben çalıştım falan diyor. Ya o dönemde böyle bir şey yok gündemde. Ekrem İmamoğlu'nun aklında belki siyaset de yok. Dolayısıyla o geçmişte olan bir bu geçiş sürecinde iktidarın gelip de aman Ekrem gelsin 18 yaşında bir gelsin sonra Cumhurbaşkanı adayı olsun biz de onun defterini dürelim diye bir düşünce yok. Bir kere onu söyleyeyim. İki, öyle aceleler var ki savcılık işleri hızlandır diye ikinci kez yazı yazmış.
Evet.
Bak ben az önce görüştüm. Resmi olarak söyledim. Dedim ki bu işi savsaklayanlar hakkında Cumhuriyet Başsavcılığı resen soruşturma başlatıyor pazartesi gününden itibaren. Yani bu işle ilgili diplomayla ilgili bilgileri savsaklayanlar hakkında Cumhuriyet Başsavcılığı pazartesi günü resen soruşturma başlatıyor bilgilerine. Diyor ki üniversite 5 yıl önce karar vermiş davanın Ankara'daki savcısı Ekrem karşıma çıkmasın diyor.
O 5 yıl önce dediği Şaban Sevinç'in okuduğu belgeler.
Bak CHP'nin adayını da kendi belirleyecek Cumhuriyet Başsavcısı.
Paylaştığı belgeler.
Bu ayıp bir şey. Yani CHP'nin adayını niye belirlesin ya? CHP'nin adayını da belirliyor Ekrem İmamoğlu. CHP'nin genel başkanını da Ekrem İmamoğlu belirliyor. CHP'nin delegelerini de Ekrem İmamoğlu belirliyor. CHP'nin ilçe ve il belediye başkanlarını da Ekrem İmamoğlu belirliyor. CHP'de Köksal neydi? Afyonkarahisar'ın belediye başkanı Burcu Köksal'a efendim ya kendine bir parti bulacak ya da başka bir iş yapacak diyen de yine Ekrem İmamoğlu.
Burcu Köksal.
Bir şeye itiraz edebilir miyim?
Dolayısıyla bir dakika, bütün bu şeyleri
Hadi Özışık, bir şeye itiraz edebilir miyim? Cumhuriyet Halk Partisi'ne kurumsal olarak hani şey olmasın,
Müsaade edelim.
bir dakika.
yani yanlış olmasın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegelerini Ekrem İmamoğlu belirliyor dedim. Yanlış. Cumhuriyet Halk
Hayır, delegeler yanlış. Delege değil.
Partisi'nin delegelerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri belirliyor.
Belediye başkanı. Tamam, pardon. Yani orada o ifadeleri kullanırken ama şöyle Algan Hacaloğlu'nun bir gün yaşını 79 yazmıştım.
Diğerlerine bir itiraz yok ama.
Beni aradı, dedi ki çok özel bir bilgi paylaşacağım sizinle, düzeltme yapacağım dedi. Buyurun Algan Bey dedi, ben dedi yaşı 78 dedi. Şimdi benim söylediğim de bu. 10 tane madde saydım, sen bir tanesini düzelttin. Diğerlerine itirazın var mı?
Ama siyaseti bilen ama siyasi realiteyi bilenler, siyasi realiteyi bilenler siyasetteki asıl unsurun üyelerin seçtiği delegeler olduğunu bilirler.
Diğerlerine itirazın var mı? Heh. Tamam. Orada haklısın.
Ama tabii siz bunu bilmiyorsunuz. Neden?
Evet.
Çünkü AK Parti'de delegeleri de Sayın Cumhurbaşkanı bizzat seçtiği için.
Yok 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 öyle değil. Ya biz görüyoruz Allah'ını seversen.
Hayır. Hayır bak Mehmet Metiner, Sayın Mehmet Metiner, Sayın Mehmet Metiner.
Ya bir şey söyleyeceğim bak. Bir şey söyleyeceğim. Şaban Sevinç.
Bir dakika. Hadi bir cümle söyleyeyim.
Şaban Sevinç epeydir, epeydir.
Bir cümle söyleyeyim. Bir cümle söyleyeyim.
Bak bir kesme beni, bir dinle.
Ya bir cümle söyleyeyim.
Dinle, dinle. Bak beni kesiyorsun. Ben hiç konuşmadım şimdiye kadar.
Ama bir cümle söyleyeyim.
Etme, bekle, bir söyleyeceğim ben. Sıra sana gelecek şimdi.
Ya bir cümle söyleyeyim ya.
Bak.
Bir cümle söyleyeyim.
Bak kardeşim.
Mehmet Metiner İstanbul İl Kongresi'nde AK Parti'nin kurultay delegesi, büyük kongre delegesi yazıldı. Bir tweet attı. Beni büyük kongre delegesi yaptığı için Sayın Cumhurbaşkanımıza, reisimize teşekkür ederim diye.
Tamam, ben sonun Mehmet Metiner'le programda Mehmet Metiner'le programlara katılıyor musun?
Ben de şaşırdım. Baktım. Demek ki delegeleri de Sayın Cumhurbaşkanı seçiyor. Katılıyorum.
Tamam, ona onu sorarsın, sana cevap verir.
Tamam. Devam edelim Hadi Özışık.
Hayır sorarım değil canım.
Şimdi dolayısıyla diyor
Bu AK Parti bir gerçeklik yani. Mehmet Bey bir yanlış yaptı anlamında demiyorum ki.
Ya tamam.
ki arkadaşım, diyor ki ya müsaade et bir konuşayım Şaban Allah.
Başka bir tartışma. Buyurun. Diplomayı konuşuyoruz şimdi.
Diyor ki CHP'nin adayını da kendi belirleyecek. CHP'nin adayını da kendi belirleyecek. Belirlemiyor. Ekrem Bey kendini belirledi. CHP'de milyonlarca Ekrem var. Bunu bilmiyor. Çok doğru. CHP'de milyonlarca Ekrem var ama bir tane Ekrem var. Yani o da bu ön seçimde tek aday olarak üyelerin karşısına çıkıyor. Biz programın başında dedik ki niye bunları seçim bu kadar geziyor? Efendim orada karşıtlarının, CHP'nin içerisindeki karşıtlarının <clears throat> bak bu kadar delege sana oy vermedi dedirtmemek için orada da bir korku var. Dolayısıyla davanın asıl savcısı Ankara. Efendim diploma iptal etme. Kimsenin eğer sağlıklı hukuki olarak, ben hukukçu değilim. Hukukçular bunun üzerinde konuşuyorlar. Burada bir kusur varsa diploma iptal olur. Nasıl ki Ekrem İmamoğlu bu ekranlarda Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasını polemik yapıyorsa, yıllardır yapılan bir polemik, canlı yayında adam çıktı, ben Recep Tayyip Erdoğan'ın dedi okul arkadaşıyım. Aydın Ayaydın, kulakları çınlasın, buradan ona selam olsun. Döndü dedi ki ben Recep Tayyip Erdoğan'ın dersine girmiş bir hocayım dedi. Ama hala bugün diyor ki bir üniversite arkadaşını göremedim. Abi sen bunu söylersen senin diploman polemik haline gelir. Çünkü bir problem var durduk yerde. Kimse durduk yerde bu işi problem haline getirmedi. Dolayısıyla burada Ekrem İmamoğlu burada Özgür Özel Esenyurt Meydanı'nda nasıl Akın Gürlek'i suçluyorsa Ekrem İmamoğlu da onun devamını yapıyor ve savcıları suçluyor. Ama bir şey söyleyeyim.
Orada siyasi mesaj veriyor. Davanın asıl savcısı Ankara'da derken Sayın Cumhurbaşkanı'nı kastediyor.
Tabii onu söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla burada Cumhurbaşkanı'nı bu işe katması, Cumhurbaşkanı bir gün çıksın bu grup toplantısında ey Ekrem İmamoğlu desin, tek derdi bu Ekrem Bey. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ama senin bu okuduğun evraklar, bize gösterdiğin evraklar, belge abicim bir dakika ya, ben ne diyeceğim bilmiyorsun, hemen itiraz ediyorsun.
Evrak değil ya, şey belge. Evet.
Dur.
Yok yok, evrak dedim de.
Senin bu bize gösterdiğin belgeler hangi şikayetin sonucunda ortaya çıkmış? Hangi şikayetin sonucunda buna karşılık verilmiş?
Ekrem İmamoğlu'nun Girne'den İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçişi usulsüzdür diye şikayet etmişler Cumhurbaşkanlığına.
Hangi şikayet? Nerede? CİMER'e. CİMER'e şikayet edilmiş.
Efendim?
CİMER'e şikayet edilmiş.
Cimer neresi?
Ya arkadaşım,
Açılımı ne CİMER'in?
Tamam Cima bunu dikkate almak zorunda.
bir
Ne yapmasını
Efendim?
sözümün
bekliyorsunuz? Ben anlamadım.
Tamam canım, ben dikkate almanızı demiyorum.
kardeş.
Cumhurbaşkanlığına şikayet edilmiş Ekrem İmamoğlu'nun Girne'den İstanbul Üniversitesi'ne geçişi usulsüz diye.
Ya arkadaşım,
Cumhurbaşkanlığı da İstanbul Üniversitesi'ne sormuş. İstanbul Üniversitesi araştırmış, demiş ki hayır usulsüz değil, Ekrem İmamoğlu'nun yatay geçişi de diploması da
ben bir ya Allah Allah, beni niye kesiyor? Niye müdahale etmiyorsun kardeşim?
Evet.
hukuka uygundur demiş.
Şaban Sevinç bir saniye tamam. Hadi Özışık tamamlayın.
Bak ben sözümü
5 dakikam kaldı.
Bir cümle daha söyleyeyim.
tamamlayamıyorum.
Taha Ün'e döneceğim.
Bir cümle daha söyleyeyim.
Sözümü tamamlasam, ya sözümü tamamlayamıyorum ya.
Bir cümle daha söyleyeyim. Ama seni destekleyeceğim bak.
Ama bir tamamlasın Şaban Sevinç.
Seni destekleyeceğim.
Beni destekleme abi, ben sözümü bitireyim.
Yıllardır Sayın Cumhurbaşkanı'nın diploması yok, diploması yok dedi. Kimi muhalifler? Bak adamı 23 yıldır yenemiyorlar. Tamam mı?
Tamam.
Diploması yok dedikleri Recep Tayyip Erdoğan 23 yıldır bu muhalefeti yendi.
Tamam, ben sana bir şey söylüyorum.
Diplomayla oynamak tehlikeli.
Tamam.
Ekrem Bey'in diplomasıyla oynamayın.
Senden bunu duymak çok güzel bir şey.
Ekrem Bey'in diplomasıyla
Tamamlayalım.
Senden bunu duymak çok bir şey.
oynamayın.
Tamamlayalım, birkaç dakikam kaldı.
Tamamlayamıyorum güzel kardeşim.
Evet.
Yani sen de üstüme gelme.
Tamam, müsaade edin. Evet.
Bak yani etmeyin, beraber geliyorsun. Şimdi bitireyim ya.
Ne?
Şu belgeyi neye dayanarak devam ettiremedim.
Tamam, buyurun.
Çünkü bunu şikayet edenler var. Bu diplomayla ilgili CİMER'e, CİMER açılımı ben sanki bilmiyormuşum.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi.
Bu şikayet edilmiş,
Evet.
Onu işlem dikkate almak zorunda tabii.
bu araştırılmış, günün sonunda bu noktaya gelmiş. Kim şikayet etmiş? Yine CHP'liler şikayet etmiş.
Ya CHP'liler, CHP'li olmayanlar.
Ama son söz. Ama son sözü sana bir şey söyleyeyim. Bak, Ekrem İmamoğlu'nun diploması veya başka bir nedenle Cumhurbaşkanı adayı olmaması halinde İsmail dedi ki Mansur Yavaş aday.
Alalım son sözü.
Ben de aynı konuda, aynı görüşteyim. Ama Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhurbaşkanı adaylığını şu anda Mansur Yavaş'a kaptırmama mücadelesini veren yegane isimlerin başında Özgür Özel geliyor. Çünkü kendisi o koltuğa oynuyor.
Özgür Özel niye kaptırma mücadelesi?
Peki.
Net oynuyor, oynuyor.
Ya ne alakası var ya?
Peki. Bu başka bir tartışma
Oynuyor.
Özgür Özel partinin
konusu.
Bu
genel başkanı zaten istediği an.
Oynuyor, oynuyor,
Bu
genel başkanı ya.
oynuyor.
başka bir tartışma konusu.
O genel
Özgür Özel
Mücadelesi o.
Özgür Özel,
Evet.
benim iki forvetim var
Özgür Özel'e göre
Ya
demişti zaten.
hiçbir şey yok burada.
Yani
Ya yok, Özgür Özellik bir şey yok ki.
mücadelesi o ya. Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Niye itiraz etsin?
Ne?
bir dakikam kaldı.
Mevcut duruma bakıyor.
Evet.